Ben Şerif. Bugün sizlerle beraber Vegas Gangsteri oynuyoruz. Vegas Gangsteri de bugün ee, arkadaşlar askeriye gireceğiz. Ama şöyle bir şey yapacağım. Şimdi askeri arkadaşlar şurası. Şimdi çölün oraya geldiğinizde şu mermili bir yer olacak. Şu heh. Karenin orada olacak. Sonsuz ateş diye. Biz oraya girmeden oranın beş altı şey ilerisinde duracağız. Şimdi beş altı metre falan işte oraya gidiyoruz. Şimdi orada da size askeri askeriye girdiğimizde beş yıldız olacağız. Siz hemen oradan helikopterle geçebilirsiniz. Şimdi motorla direkt çöle doğru yönlendirelim. Hatta arkadaşlar bakın. Bakın. Şimdi bu hareket hiçbir yerde görünmedi. Arkadaşlar çöle kadar böyle ön kaldırarak gideceğim. Tek teker böyle şey alabilirsiniz. Dövme. Şimdi hemen çöle gidelim. Size o askeriyi göstereyim. Girelim bir. Arkadaşlar de e, bu bölümde iki yer göstereceğim. Haritada gözükmeyen yerleri göstereceğim hatta. Daha doğrusu. Yani burası da haritada gözükmüyor. Yani işaretli değil. Askeri diye bence oraya bir yıldız gelmesi lazımdı. Ama yapmamışlar. Böyle gizli yer sayılıyor orada. Bu ne ya bu? Şimdi direkt girelim şuraya. Şöyle kaydırayım. Şöyle gel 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 gel. İşte burası. Evet. İşte burası. İşte burası arkadaşlar. Ee, burayı satın alabiliyorsunuz. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt elimize taramalıyı alayım da. Şöyle gördüğünüz gibi jandarmalar var. Ee, şimdi biz buraya girersek direkt beş yıldız tanklar, helikopterler hepsi üstümüze gelecek. Sıkayım mı lan? Sıktığımızda da işte bunlar bizim başımıza geliyor. Motoru ver. Direkt açalım. Arkadaşlar bu oyunda hapishaneye girmiyorsunuz. Ne atıyorsun lan? Tamam, teslim oluyorum. Gel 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 gel.
Kime şekil yapıyorsunuz? Araba dur, araba dur, araba dur. Benim motorum... Lan bir de seninle mi uğraşacağım ben? Geber ya, geber. Şuradan hemen kurtulursak direkt motoru alacağım. Sonra helikopteri çağıralım bir. İçeri girelim, size beş yıldız olmayı göstereyim. Tamam. Eyvah, geliyorlar. Bir dakika arkadaşlar, ben bu polislerden kurtulayım. Sonra video uzun sürmesin. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrar geldim buraya. Polislerle bayağı işimiz vardı. İşte motorumuz burada bekliyor. Şimdi helikopterimi alayım. Direkt burada beş yıldız olalım. Bir kaçalım. Alayım hemen. Helikopterimi ben çok seviyorum. Helikopterimsiz yapamıyorum. Şurada bir yerde olması lazım. Ha. Tamam, teslim. elli bir bini alayım şunu yanıma. Getirsinler elli bir bini. Nerede nerede bizim helikopter? Çık çık içeriden çık. Heh, orada tamam. Arkadaşlar oyunda şöyle bir saçmalık var. Polislerden arandığınızda şöyle oluyor. Polislerden arandığınızda ne diyeyim ona, biraz kısayım sesini. Polislerden arandığınızda lan ne oluyor? Polislerden arandığınızda arkadaşlar hapishaneye girmiyorsunuz. Böyle bir şey var oyunda. Şöyle gelelim. Heh, tamam, beş yıldız olduk. Şöyle göstereyim. Tamam. Şu anda beş yıldızız. Şunu şöyle alayım. Görün siz de. Heh. Şu anda beş yıldızız. Gördüğünüz gibi. Şu anda tank, mank hepsi peşimizde. Helikopter. Lan lan lan. Uçağım. Helikopterim. İşte bir şey oluyor. Hemen şuraya ineyim. Polisler başımıza bela oldu. Burası neresi var? Çok değişik bir yere indik ama. Oba. Polisler buraya gelemiyordur. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi de e, ikinci gizli yerimize gidiyoruz. Video kaç dakika olmuş? Ha tamam, beş dakika olmuş. Şimdi ikinci gizli yerimize gidiyoruz. Şurada bir motor var gördüm. Şimdi ikinci gizli yerimize gidiyoruz. Bineyim direkt motoruma. Benim de Şimdi arkadaşlar e, burada da şimdi göstereyim haritada. Ee, lan ne oluyor? Allah Allah. Şimdi neredeydi orası? Şurası arkadaşlar. Burası böyle düz bir yer görüyorsunuz siz. Ama normalde öyle değil. Şimdi gidince araba falan satabiliyoruz. Yemek yiyebiliyoruz. Spoiler vermeyeyim. Niye kasıyor ya? Şimdi gideyim şuradan. Şöyle. Allah ne oluyor? Arkadaşlar kastığı için gidemiyorum ha. Tamam. Şöyle hemen gidelim. Zaten yakın arkadaşlar. Ee, oyunu bir iki üç hafta falan oynarsanız haritayı falan ezberliyorsunuz. Ben şu an burayı ezberledim. Yani ezberledim arkadaşlar. Her gün giriyorum. Clash, bir Clash of Clans. Yani günlük bir Clash, Allah'ım kalkma burada, kalkma. Bir Clash of Clans'a giriyorum. Bir buna giriyorum. Bir de başka oyunlara falan giriyorum. Yani benim günlük oyunlarım bunlar. Şuradan çıkalım. Heh, arkadaşlar çekilir misin? Çekil. Burası. İşte burası hamburger. Yani burada işte yemek yemiyoruz. Ama içerideki adamları öldürebiliyoruz. İşte şu seni bir ezelim. Ezemedik. Burası değil. Gene yanlış. Burası benzinlik gibi bir yer. Burası da işte market. Carl'ın arabası mı? Carl'ın Cars diyor da. İşte buraya böyle sökümhane burası. Geliyoruz. Burada güzel arabaları falan getirdiğimizde güzel para alıyoruz. Şimdi bir araba bulalım. Araba bulduğumuz, Allah'ım pil bitiyor. Araba bulduğumuzda geliyorum. Evet arkadaşlar, bir araba buldum. Bu araba fena ya, bakın. Lamborghini değil ama Lamborghini benziyor. Ya benim arkadaşlar, bana sorarsanız en sevdiğin araba markası ne diye, Lamborghini derim arkadaşlar. Çünkü o model arabalar çok seviyorum. Böyle Ferrari olmasından falan değil, böyle güzel görünmesinden değil. Arkadaşlar hem hızlı hem de böyle tarz yani, bakın. Allah'ım neden indin arabadan? Neden? Neden? Atıyor bazen kendilerini böyle oradan.
Bir de arkadaşlar e, yarın çok güzel bir oyun çekeceğim. Bazılarınız oynuyordur. Bazılarınız oynamıyordur. Spoiler vermeyeyim şimdi. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Göreceksiniz. İşte iki yüz yetmiş bine satıyoruz. Ve iki yüz yetmiş bin T L'miz geldi. Ben de elli dört binden az vardı herhalde. elli binden az vardı bende para. Şimdi bakalım kaç para olmuş. Bakıyoruz. iki yüz doksan sekiz bin. İşte iki yüz elli idi. Ha, iki yüz elli binden kırk sekiz bin varmış bizde. Güzel ya, gene güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. E, gördüğünüz gibi size güzel bir yerler gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi videolarda, oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.